Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün San Sebastian cheesecake yapacağız. Biz bu keki yani sürekli yapıyoruz ama bir beş altı aydır yapmadık. Bugün bir yapalım dedik. Hem sizlere de tarifini verelim dedik. Ee, bunun için altı tane yumurtam var. İlk başta bu altı yumurtaya iki su bardağı dört yüz mililitrelik e, bardakla iki su bardağına tekabül ediyor. Şekeri koyup şöyle el çırpıcısıyla iyice çırpacağım. Siz isterseniz bunu e, blenderla da çırpabilirsiniz ama ben el çırpıcısını kullanıyorum. Bunu bir dört beş dakika çırpacağım arkadaşlar. Böyle iyice beyazlayana kadar şekerle yumurta iyice birbirine girecek ki bu yumurtanın kokusu cheesecake'e sinmesin arkadaşlar. İyice çırpmamız lazım burada. Bu önemli yani. Bunu iyice çırpıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyice çırptım. Yaklaşık bir beş dakika kadar çırptım. Bundan sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Şimdi ben dokuz yüz gram labne koyuyorum. Siz buna bir kilo da koyabilirsiniz. Ben buna dokuz yüz gram labne koyup yüz gramını da kaymak ekleyeceğim. Bu günlük bir süt alıyoruz. O sütün kaymağı da güzel oluyor. Hani siz de deneyebilirsiniz. Eğer kaymağınız yoksa da onun yerine bir kilo labne peyniri koyabilirsiniz. İsteyen e, krem peyniri de koyuyor ama ben krem peyniri açıkçası pek beğenmedim. Hani süzme yoğurt diyen var. Hani bunu en iyi labne ile oluyor. E, yüz gram kadar da kaymağımı koydum. iki pakette krema. Yani dört yüz mililitreye tekabül ediyor. iki su bardağına tekabül ediyor. iki paket kremamı koydum. Şöyle iyice sıyıralım. Bir çay bardağı unum var. Bunu koydum. Şöyle. Bir paket şekerli vanilinim var. Bunu koyuyorum. Şöyle. Birkaç damla da limon sıkacağım arkadaşlar şöyle.
Evet arkadaşlar, bütün malzemeleri koydum. Şimdi ilk başta şekerimle altı tane yumurtayı iyice çırptım bir beş dakika kadar. Ondan sonra iki, iki bardak krema, dokuz yüz gram peynirimi koydum. Labne peyniri. yüz gram kadar da kaymak koydum ev yapımı. Dediğim gibi kaymağınız yoksa siz bir kilo da labne koyabilirsiniz. Bir çay bardağı da un koydum. Bir paket şekerli vanilin, birkaç damla da limon sıktım. Şimdi ikinci aşamada bunları yavaş yavaş şöyle çevireceğiz. Yani çok çırpmayacağız. Homojen bir hal alacak arkadaşlar bunlar. Öyle çok çırpıp öbürü gibi yapmayacağız. İyice karıştıracağız bunu yavaş yavaş. Bu yirmi altı santimlik e, kek kalıbına koyacağım. Bu da on iki kişilik falan oluyor bu cheesecake. Hani bu fazla gelirse bunun bir küçüğü var kek kalıplarının. Ona yapabilirsiniz. Malzemeleri de yarı yarıya yapacaksınız. Yani hepsini yarım azaltacaksınız. O şekilde de altı kişilik bir cheesecake çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi ben yirmi altı santimlik büyük kek kalıbına yapıyorum. Onun ayarında. Bu verdiğim ölçüde o kek kalıbının ölçüsü. Şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, bir dakika kadar karıştırdım arkadaşlar. Şöyle homojen bir hal aldı karışımı. Şöyle. Bunu şöyle yirmi altı santimlik, şöyle göstereyim, kek kalıbım var. Buna yağlı kağıt serdim yapışmasın diye. Bu yağlı kağıdın içine kenarlarında makasla kestim. Ee, karışımımı döküyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi tam doldu içi. Dediğim gibi bu çok gelirse hani bu on iki kişiye falan tekabül ediyor. Siz altı kişilik de bunun bir küçüğüne altı kişilik de bir kek yapabilirsiniz. Onda da malzemeleri yarı yarıya azaltacaksınız arkadaşlar. Yani bir bardak şeker, beş yüz gram peynir, bir paket krema, üç yumurta şeklinde diğer malzemeleri koyacaksınız arkadaşlar. Şöyle iyice sil, sıyırdım.
Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi tam kalıbımı doldurdu koydum malzeme. Bunu iki yüz derecelik fırında otuz otuz beş dakika pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Önceden ayarladım onu. Bir on dakika falan kızdırdım fırınımı. Fırında bir otuz otuz beş dakika pişecek arkadaşlar. Piştikten sonra da tekrar göstereceğim ben size. Evet arkadaşlar, San Sebastian cheesecake'imiz iki yüz derecelik fırında otuz dakika, tam otuz dakikada böyle karamelize bir şekil aldı ve çok güzel oldu. Şöyle bakarsanız, hani şöyle salladığımda şöyle kımıl kımıl edecek, yani o içindeki şey böyle oynayacak. Bu şekilde bir on dakika falan duracak. Ondan sonra bu kek kalıbımı çıkaracağım. Bir yarım saat, bir saatte o şekilde duracak. Yani bir saatte o şekilde duracak. Ondan sonra buzdolabına koyacağım. Bir gün sonra da yiyeceğiz. Ee, siz bunu aynı gün yiyecekseniz de bir otuz dakika değil de otuz beş dakika pişirseniz daha iyi olur. Ee, biz bir gün sonra, yani yapıp bir gün sonra yiyoruz genelde. Aynı gün yemiyoruz. O yüzden dediğim gibi otuz dakika iki yüz derece yeter. Ee, bu kalıbı da işte çıkaracağız bir on dakika sonra. O zaman görürüz son halini. Evet arkadaşlar, bir on dakika böyle soğudu. Şöyle kalıbından çıkardık. Bakın görüyorsunuz şöyle çok güzel olmuş. Bir on dakikada böyle duracak arkadaşlar. Şey on dakika diyorum, bir saat. Ondan sonra ben bu kalıpları, şu kek yağlı kağıdı çıkarıp dolaba koyacağım. Bir gün sonra da yiyeceğiz arkadaşlar. Şöyle şekli kabarması çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakın şöyle kenarlar da çok güzel pişmiş. Ee, yani bunu muhakkak deneyin. Çok güzel oluyor. Tadı çok iyi. Ee, dediğim gibi bu on iki kişiye rahat yetiyor. Hani bu çok olur derseniz de ölçüleri yarı yarıya azaltıp bir küçük kalıpla da bunu yapabilirsiniz. Yani hem hafif hem yemesi güzel, e, yapımı da kolay. Tabi biraz maliyetli hani diğer keklere göre ama hani ayda yılda bir yapılır. Yani ben bunu çok seviyorum. Çocuğum, eşim de çok seviyor. Afiyetle yiyoruz. İnşallah siz de yapıp afiyetle yersiniz. Kanalımıza abone olup yorum yaparsanız da mutlu olurum arkadaşlar. Bizlere destek verirseniz de bu tarz videolarda sık sık yaparız inşallah. Afiyet olsun şimdiden, görüşmek üzere.